Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, koronavirüsünden dolayı ölenler şehit midir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, taun hastalığı geldiği zaman, yani veba, her türlü salgın hastalık için kullanılıyor bu kelime. Eğer geldiği zaman kafirler için bir azap, Müslümanlar için ise rahmettir ve aynı şekilde de imtihandır. Eğer bu salgın hastalık diyor Müslümanlara uğradığı zaman o Müslüman olan kimse sabrederse ve yalnızca mükafatını Allah'tan beklerse, bulunduğu şehirden ayrılmazsa, tedbirini alırsa yani o kimseye şehit sevabı verilir. Kimse şunu çarpıtmasın. Sizler virüsten dolayı ölenlere şehit diyorsunuz. O zaman insanlar evlerinde otursunlar, tembellik etsinler, hiçbir şekilde çare tedavi aramasınlar. Bunlar ölürse şehit olacaklar değil. Müslüman olan kimse tıbbi olan bütün tedbirlerini alacak, maddi manevi olan bütün tedbirlerini alacak. Eğer tıp buna yetersiz kalıyorsa, bu şekilde Müslüman da sabrederse, isyan etmezse bu hastalığa, bu belaya ve mükafatını Allah'tan beklerse bu şekilde ona şehit sevabı veriliyor. Nasıl ki Peygamber Efendimizin dediği gibi yangında ölenler şehit sayılıyor, suda boğulanlar şehit sayılıyor, doğal afetlerden ölenler şehit sayılıyor. Bunlar da manevi olan şehitlerdir. Aynı şekilde bu virüslerden dolayı, salgın olan hastalıklardan dolayı ölen bir Müslüman da manevi şehit olarak kabul ediliyor. Tıpkı bunlara da Allah Celle Celaluhu onlara muamele ettiği gibi bu şekilde virüsten ölenlere de şehitlik muamelesi edilecektir. Bir rivayete göre Hazreti Ayşe annemiz bu rivayeti bize söylüyor. Taundan kaçan kimse diyor harpten kaçmış gibidir. Niye? Çünkü nasıl ki harpte sen düşmanla savaşıyorsun, aynı şekilde taun hastalığıyla da savaşmamız gerekirken bizler kaçıyoruz, tedbirsizlik yapıyoruz, tedbirlere uymuyoruz, kurallara uymuyoruz, karantinaya uymuyoruz. Bu şekilde insanlara zarar verirsek bu da kul hakkına girer. O zaman Müslüman bu kimse şehit sınıfına girmez. Elhamdülillah başka bir açıdan bakalım bu hadisi şerife. İslam dini tam on dört asırdan önce bizlere karantinayı söylemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında hiçbir insan o zamanda söylememiştir. Eğer salgın hastalık gelirse giriş ve çıkışları kapatın. Ama Peygamber Efendimiz salgın hastalıklar geldiği zaman giriş ve çıkışları kapatın dedi. Oraya hiç, o şehire hiç kimse girmesin ve o şehirden de hiç kimse çıkmasın ki o hastalık başka şehirlere, başka ülkelere yayılmasın diye. Elhamdülillah bu da İslam dininin hak olduğuna dair bir delildir. Tabii ki görmek isteyenler için. Velhamdülillahi Rabbil alemin.